Bir saniye ya. Ben, ben anons edeyim. Ben anons edeyim. Tuşla giriyoruz. Evet. Bugün, bugün Beyaz Show bir konuğunu daha ağırlıyor. Önce Emel Sayın dedik. O bizim dünya güzelimiz zaten. Bir güzelimiz daha var. Gönlümüze taht kurmuş. Onun da programa katılma sebebini az sonra açıklayacağız. Şu anda ekran başında hazırsanız böyle iki güzeli bir daha yan yana biraz zor görürsünüz. Hülya Avşar bizler. Hoş geldin Hülya. Evet Hülya hoş geldin.
Hoş bulduk.
Öncelikle geldiğin için çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Ee, böyle ikinizi bir arada görmek de ayrıca çok büyük bir keyif.
Ah, teşekkürler.
Şimdi ben konuyu çok fazla uzatmıyorum çünkü telefonda hatta bekleyen de bir arkadaşımız var.
Teşekkürler.
Konu zaten kendisiyle ilgili. Son günlerde öyle zannediyorum gazetelerden ve televizyonlardan da mutlaka takip etmişsinizdir. Ee, Amerika'da e, beyin cerrahı olarak e, eğitimini tamamlayan ancak ne yazık ki e, böyle hiçbirimizin istemediği bir hastalığa, lösemiye yakalanan bir dostumuz var, arkadaşımız var. Bizlerden bir tanesi Oktar Babuna. Kendisi e, kendisine ilik e, aslında nakli yapılması lazım ama bunun için de bir kan tahlili lazım. Biz bugün onun için e, Çapa Tıp Fakültesi'ne gittik. Fakat aldığımız bilgiler doğrultusunda şunları söyleyebiliyoruz. Türkiye'de günde ancak yirmi kişiye, sadece yirmi kişiye e, e, elimizde ne yazık ki yeterli cihaz bulunmadığı için sadece yirmi kişiye kan testi yapılabiliyor. E, halbuki bu sayı Avrupa'da haftada beş bin kişiye kadar çıkıyor. Bunun için ne yazık ki utanarak söylüyoruz. Avrupa'dan doktorlar gelip burada beş bin kişiden, beş bin Türk insanından kan örneği alıp Avrupa'ya tekrar dönüp orada kendi cihazlarıyla bunları sağlamaya çalışıyorlar. Tabii Oktar'ın bir durumu daha var. Ee, kendi doktorlarının söylediğine göre e, iliğin uyması için, kendisinden biraz sonra daha da net dinleyeceğiz aslında. İliğin uyması için Oktar, Oktar Makedon kökenli, aslında göçmen bir arkadaşımız. Onun için göçmenlerin, Romanyalıların, Bulgaristanlıların, Makedonların belki de kan vermeleri, test yaptırmaları e, ilk aşamada çok daha önemli diye düşünüyoruz. Hülya Avşar'la bağlantısı ise e, Oktar'ın ailesinin öyle zannediyorum Hülya'ya da bağlantıya geçmiş olması.
Hı hı. Evet, aslında en önemlisi Oktar'ın çok az bir zamanı kalmış olması. Hepimizin bu kadar telaş ediyor olmasının sebebi on beş günlük bir zamanı var. Bunu söylemek çok acı ama bu on beş gün içerisinde bu makinenin en kısa zamanda Türkiye'ye gelmesi gerekiyor ve çok daha fazla kişinin e, taranması gerekiyor.
Evet.
on beş gün içerisinde bütün bunların olması için e, ben elimden geldiği kadar duyurmaya çalışıyorum. E, bir sanatçı olarak da bu konuya duyarsız kalmak mümkün değildi. Bunun yanı sıra e, tabii ki sadece bizim yardımımız yetmeyecek. Cumhurbaşkanımız ya da Sağlık Bakanımız en kısa zamanda eğer buna e, el atarlarsa, zahmet olmazsa bu makine, makine onların sayesinde çok çabuk gelecek. Tabii bunun için de bir para lazım. Gerçi biz elimizden geldiği kadar e, bir şeyler yapmaya tabii ki çalışacağız ama yeterli değil.
Yani bunu zaten bu hastalığı zengin fakir olarak kesinlikle düşünmemek lazım.
Evet.
Allah muhafaza her birimizin başına gelebilir ve kimin başına gelirse gelsin ee, ne yazık ki elimizde bir makine olduğu için günde yirmi kişi taranabiliyor. Şimdi biz bunun adına Emel Hanım, Hülya Hanım ve ben ee, başı çekiyoruz demek istemiyorum, yanlış anlaşılmasın diye. Sadece olayı belki ilk duyuranlar e, açısından böyle bir kampanyanın başlangıcını hazırlamış e, olduk.
Evet, aslında kampanya başlamış durumda ama biz biraz daha hızlanması için çaba gösteriyoruz.
Evet, ben hemen isterseniz hesap numaralarını vereyim
Evet, çok çok az bir zaman.
Tamam.
önce. Hesap numarası Ziraat Bankası Cağaloğlu Şubesi ee, otuz kırk dört sıfır üç üç yüz seksen altı. Ziraat Bankası Cağaloğlu Şubesi otuz kırk dört sıfır üç üç yüz seksen altı. Bu sadece Oktar için değil.
on beş günlük zamanı kalmış çocuğun.
Şu anda ülkemizde lösemi hastalığına yakalanmış tüm arkadaşlarımız, tüm dostlarımız için de gerekli bir makine. Onun için elimizden geldiği kadar bu konuya duyarlı olmamız gerektiğini düşünüyoruz. Ve bizler ilk bağışları kendimiz e, yapıyoruz. Ben kendim kendi adıma bir milyar veriyorum. E, Hülya Hanım da öyle zannediyorum.
Ben iki milyar veriyorum.
Başlatıyor. iki milyar veriyor.
üç milyar oldu.
üç milyar da Emel Hanım veriyor ve böylece başlatmış oluyoruz. Devlet yetkililerinden, tüm sanatçı dostlarımızdan ve halkımızdan bu konuya karşı duyarlı olmalarını bekliyoruz. Zaten hesap numarasında öyle zannediyorum az sonra tekrar altyazı olarak yayınımızda geçeceğiz. Oktar bağlantıda mı kendisi? Oktar, iyi akşamlar. Amerika'da şu anda tabii e, sabah mı bilmiyoruz.
Alo Sayın Beyazıt Öztürk.
Merhabalar, nasılsınız?
Ee, çok teşekkür ederim. Ben öncelikle e, size şahsınıza, e, Hülya Avşar hanımefendiye ve Emel Sayın hanımefendiye çok teşekkür etmek istiyorum.
Bizler teşekkür ederiz. Estağfurullah.
Gerçekten çok hayırlı bir hizmet veriyorsunuz.
Estağfurullah.
İnşallah sadece bana değil tüm lösemi hastalığına yakalananlara e, çok e, faydalarımız olacaktır bu şekilde. Gerçekten çok teşekkür ederim size.
Estağfurullah, size acil şifalar diliyoruz öncelikle. En kısa zamanda aramızda görmek istiyoruz.
İnşallah.
İnşallah.
E, Oktay biraz e, sen durumdan bahsedebilir misin? Neler yapabiliriz ve e, e, Amerika'da tahsilini tamamladın öyle zannediyoruz değil mi?
Evet, ben otuz beş yaşındayım. Beyin cerrahiyim. E, Türkiye'de yetiştim.
Evet.
Ondan sonra Amerika'ya gelip ihtisas yaptım. İhtisas yaparken bu hastalığa yakalandım. Şimdi dört aydır e, Amerika'da tedavi görüyorum. E, bu lösemi hastalığı bildiğiniz gibi e, bir e, kan kanseri şekli, kan hücrelerinin hastalığı.
Evet.
E, oldukça kötü bir hastalık. Bunun için iki tane tedavi şekli var. Biri ilaç tedavisi, çok ağır bir ilaç tedavisi. E, bu tek başına yeterli olmayabiliyor. Bunun için e, kurtuluş için kemik iliği nakli gerekiyor. Kemik iliği naklinde verici ile alıcı arasında tam bir uyum gerekiyor. Buna altıda altılık bir uyum e, gerektiği söyleniyor. Eğer bu uyum olmazsa e, hastalığın e, kemik iliği naklinin de çok e, zararlı yan etkileri çıkabiliyor.
Altıda altılık bir uyum. Evet.
Bunu bulmak oldukça e, az bir ihtimal. Biz dünyada bugüne kadar e, üç milyon kişinin bağlı olduğu bankada bir araştırma yaptık. Hatta bunu daha da genişlettik. dört buçuk milyon kişi üzerinde yaydık. Fakat tam uygun biri bulunamadı bana. E, kemik iliği naklinin e, uyumunda özellikle insanların kendi milletleri, etnik gruplarında bu ihtimal çok daha yükseliyor. Bunu doktorlar söylüyor. Onun
Yani e, Makedon e, öyle zannediyorum baba tarafı, anne tarafı göçmen mi? Nasıl?
Anne, anne tarafım İstanbullu, baba tarafım Rumelili.
Evet. Rumeli.
Ben İstanbul doğumluyum ama e, Rumeli'den, Rumeli kökenli olanlarda ve e, Türkiye'deki insanlarımızda benim e, uyumlu birinin bulunma ihtimali çok daha yüksek.
Evet. E, buradan tekrar çağrıda bulunuyoruz o zaman. Senin e, son olarak söylemek istediğin bir şey varsa biz şu anda altmış milyon öyle zannediyorum seni dinliyoruz.
Ben gerçekten benim e, e, hamiyetperver, üstün meziyetli, seviyeli halkıma çok teşekkür etmek istiyorum. Hemen sahip çıktılar bu duruma. Sizin de söylediğiniz gibi Türkiye'de teknik açıdan büyük yetersizlikler vardı. Fakat çok kısa sürede e, bu konuda büyük aşamalar kaydedildi. Sizin şahsınız, e, Hülya Hanımefendi'nin katkılarıyla e, ve diğer Türk medyasının katkısıyla gerçekten alet sayısını ve merkez sayısını arttırmak mümkün oldu.
Estağfurullah.
Bu e, İstanbul'daki üstün katkılar, ondan sonra Erzurum'da, Antalya'da, Ankara'da bazı merkezler devreye girdi. Halkımıza yardımcı oluyorlar. Ben buradan e, Sayın e, Sağlık Bakanımızın e, ve çok yardımsever Cumhurbaşkanımızın da yardımlarını rica ediyorum. Kendileri gerçekten bu konuda katkıda bulunmaya başladılar zaten. İnşallah bunu çok yaygınlaştırıp sadece bana değil, bundan sonra bütün lösemi hastalarına faydalı olacak şekilde, ki bu hastalığın kimin başına geleceği hiç belli olmaz. E, ileride faydalı olacak şekilde bir topluluk oluşturursak arayanlar zamanında bulup bunda tedaviden yararlanabilirler.
Mutlaka e, Hülya bir şeyler söylemek ister misin Emine Hanım?
<laughs> Ya insanın dili, dili damağı evet. <laughs> Konuşamıyorum. Oktar'cığım acil şifalar diliyorum önce.
Çok teşekkür ederim.
Ee, çok az bir zaman kalmış olması çok üzücü. Ama o kadar inanıyorum ki yürekten her şeyin düzeleceğine. Ee, buna gerçekten inanıyorum. Senin de inanmanı istiyorum. Ee, inandığına da inanıyorum. Ee, bunu el birliğiyle inşallah halledeceğiz. Sen gönlünü rahat tut.
Ben kötü oluyorum.
Aha.
<laughs> Beni, ben çok rahatsız oluyorum böyle şeylerden.
Tabii. Çok teşekkür ederim. Ben e, gerçekten çok rahatsızım. Yani bu herkes, bu bir kader meselesi.
Evet, Oktar'ın...
Herkesin başına gelebilir hastalıklar.
Doğru.
İnşallah, yani ben umutluyum halkımın yardımlarından dolayı. E, bu inşa-, inşallah çözülecektir. Ben ayrıca bir şey belirtmek istiyorum. Benim e, sizin e, kayınpederinizle çok e, önemli bir bağlantım var. E, Sayın Kaya, Profesör Kaya Çilingiroğlu benim çok ufaklığımdan beri tanıdığım, benim yetişmemde çok pay sahibi olan birisi. Sizinle de böyle bir bağlantımız var. <laughs>
Ne hoş.
Peki Emel Hanım siz e, geçmiş olsun dileklerinizi.
Eee, ben de, e, tabii, e, geçmiş olsun diyorum. Çok üzüldüm. Yalnız, e, sizin iyi olacağınıza inanıyorum. E, bunu bütün yüreğimle diliyorum. E, şunu da, e, düşündüm ki siz, e, birçok insana da bu kampanya, e, dolayısıyla, e, faydalı olacaksınız. Belki birçok insanın hayatı, e, sizin hastalığınız dolayısıyla kurtulmuş olacak.
Evet, e, Oktar'cığım şu anda sen öyle zannediyorum bizi göremiyorsun ama görebiliyor musun? İnternetten falan izleyemiyorsun değil mi?
Hayır, şu anda telefonla bağlantıyım.
Evet. Ama şuna inan, altmış milyon şu anda seninle beraber e, sağlığın için dua ediyoruz. En kısa zamanda da aramıza geleceğine, sağlıklı bir şekilde aramıza geleceğine inanıyoruz. Sen öyle zannediyorum e, moral çok yüksek, dinamik bir insansın. Ses tonundan da belli oluyor. Acil şifalar diliyoruz. En kısa zamanda sağlıklı bir şekilde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kal diyoruz Oktar. Kendine iyi bak. Efendim, önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.